Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda bu sefer H D R'a geçmeye çalıştım ama bakacağız. Donmalar, kasmalar biraz sıkıntılı. Düzeleceğiz inşallah bir gün. Oğlum ben inebilirsem. Yıldız Sarayı keşfedildi. Şuraya olur mu? Bence bura olur.
Watch out!
Bu sezonun maçında ilk defa mı maç atacağız? Yok, attık attık. Gel hele gel gel gel.
Watch out!
Evet, yeni hakemi de gösteririm birazdan size. Aa! Kuzen hoş geldin.
Bebek yapsanız.
Allah razı olsun. Sen nasılsın kuzenim? Gerçi bir yarım saat bir yarım saat önce şey etmiştik ama görüşmüştük ama olsun olsun olsun.
Tam konuşabilecek durumda değil.
Arkadaşlar H D'de cam varmış. Sesler geliyor. Ulan nereden ses geliyor? Allahu Ekber, adamlar tarıyor ha. Seri bir tarayış. Tarayış içerisinde. Bakayım bu H D M R, H D M R ne lan? Yok. H D R aman. Konuşamadım be.
Boş ver.
Boş verin işte öyle şeyler, güzel şeyler. Şu palayı at. Şuradan da bombaya geçsek diyeceğim. Geçemiyor çünkü. E ben bu e sen şimdi burada benim öyle lan lazer var, ben nereye aldım? Oğlum. Gerçekten bu şimdi H D R oynayanları anlıyorum.
Marked a location.
Ve gerçekten hepsine helal olsun. Madem bu kadar basitti, bize niye söylemediniz birader? Kuzen nedir durum?
Ya, adam arıyoruz hala.
Ne? Adam mı arıyoruz? Aha, yakın oğlum biri. Ha, sen sıkıyorsun lan.
Help!
Lan nereden vurdu?
Aykut beni baydı. Bak geliyor geliyor Aykut.
Oh!
Ben size buradan geliyor. Buradan geliyor buradan geliyor.
Help!
Anan ah be, ben orayı unuttum. Ben orayı unuttum. Ben senin devamın yok sanıyordum. Tom yirmi dört. Olur ağam. Olur olur. Nereye atlıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Logistic Center'ı. Olur mu? Bence olur.
Olur olur.
Yeriz.
Bıraktım geç. Arkadaşlar video atıyorum. Neden beğenmiyorsunuz lan? Ha? Arada bir beğenin lan. Birazcık beğenin. Ünlü olmuşum gibi yorum yapın. Bir de o çıktı. Ünlüymüşüm gibi yorum yapın diyorlar. Bana adam herkes de T'yi alıyor. Herkes yorum yapıyor. Of. İşte bilmem ne cartçut falan filan. Ben yapsam bana ne diyorsun abi derler. O düşen sensindir diye düşünerekten devam ediyorum.
Yok mu?
Hop. Pat. Sen ne yapıyorsun? Uyuyor musun oğlum ekranımın karşısında? Ne yapıyorsun?
Hayır oğlum, konuşamıyorum. Annem uyuyor.
Ha sorry oğlum, ben seni niye o zaman şey yaptım, oyuna şey ettiriverdim. Des.
Baksın sen anlamıyorsun.
Tamam. Bakacağız. O ne oğlum? Adam mı öldürürsün lan? M dört yok mu M dört? M dört, M dört mü?
I need a muzzle.
Mazol mu? Al sana namaz ol.
Ne diyorsun oğlum?
Sen istedin. Aynette mazol dedin. Mazol ne kardeşim? Vozol var, içer misin? Hani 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 hani.
M dört yüz istiyorum.
M dört ben de istiyorum da. Yok babam ya. Aha buldum.
İyi, tamam kazanır.
Gel istiyorsan.
I got supplies.
Yok.
O zaman ben alıyorum.
Herkes önünden yesin.
Tamam, ben kendi önümden yiyorum şu an. Hadi afiyet olsun. Yiyeceğim mi sen de önden?
Geri salması.
Aa bir tane daha var. O yine kendi önümden yiyeyim mi?
I got supplies.
Yok.
Yedim. Ona da afiyet olsun. Ne yapacaktım lan? Bir şey yapacaktım.
R doksan sekiz var.
Herkes önden yesin lan.
I got supplies.
Geliyorum lan. Şaka şaka. Kar doksan sekizde bayılırız.
Oğlum M dört yüzü işaretlesene.
Lan aldım aldım. Gel ben sana vereceğim burada.
Ya havle ya bu çocuk ne yapıyor ya?
La havle la havle. Kuzenim e, dürbünün var mı ya?
Yok, lazerim var.
O bende de var lan. Bakacağız. Hadi gel gidelim adamlarla çatışalım. üç beş çatışma. Aha bak teyzemi uyandırdım vallahi.
Dur beş beş dakika bekle, beraber çıkalım. Hayır anneciğim, beş dakika bekle işte.
İstiyorsan şey yapalım kuzen, çıkalım, fark etmez.
Yok, sıkıntı yok.
Teyze hoş dur be o, aman.
Evet.
Zınk.
Let's go.
Let's go. Oğlum para yok mu şuralarda bir yerlerde? Burada para var. Burada da para var.
Bende var parayı ver birazdan. Harcamıyorum anne.
Bende de otuz beş para varmış ha.
İç ya ne olacak iç iç.
Oğlum doktora sorsaydı lan.
İşte anne be, beş, oğlum beş saat sonra bir şey ye, iç- içebilirsin dedi ya. beş saatin üzerine bir beş saat daha geçti.
Yapacak bir şey yok. Adam dediyse yapacaksın.
Ama meyve suyunu bardağı o sulardan bir tanesini iç anne o bardağı koy. Tamam işte bir tane varsa bir tanesini içeceğiz.
Volkanik dağlar patladı.
Alırım anne şimdi ne olacak?
Kuzen bak bu videoyu paylaşacağım. Oğlum deniz bile parlıyor lan. Bu videoyu paylaşacağım ya.
Güzel mi oldu?
Çok fena oldu ya. Kasıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Düşman görünce on F P S'e düşüyor ama yapacak bir şey yok ya. Böyle takılacağız. Göz, göz zevkimiz şey olmasın bari hiç yoktan.
Olarak
Patlayıcı yay var.
onu ben ne yapacağım ki?
Ben de bilemiyorum. Bana şu an dürbün lazım. Dürbün. Dürbün, dürbün, dürbün. Oo gerçek.
Fazla yattın ya o yüzden oldu.
Aha oğlum. Aa kar vardı, gittim neyle vurdum görüyor musun? Lan yat lan. Kuzen
Aykut beni araya aldılar buraya gel.
Awesome.
burada da var, burada da var.
Marked a location.
Ama üç var, göremiyorum hiç. Aha. Geliyorum. Ahmet.
Ani cana bak.
Abi bak düşme. Dur kuzenim nerede o?
Aldım.
Direkt bitti mi?
Yok bayıldı.
Nerede, ben niye göremedim lan onu?
Öldürdüm oğlum neyi göreceğim?
Oğlum bayıldı diyorsun. Ses var.
Bayıldı ve öldürdüm işte.
<laughs> Bot düşmanı amca. Hadi bakayım. Kuzen buralarda bir yerdeler ama. Görüşümde yok. Ha şuraya drop düştü gel.
Oğlum şeyde işte
Neydi la?
Ben nerede?
Şuralarda bir yerde. Drop da şurada bir yerde.
Marked a location.
Ses var diyecektim. Adam düştü lan önüme. Çek onu, çek çek.
Yok, bot.
Sağımızda. Oğlum bu ne lan? Nereye düştük reis biz?
Botu çekmedim mi Aykan?
Yok lan, hava, adam havada uçuyordu be ya. O evde mi biri var? Vallahi evde biri var. Lan nasıl düşmezsin lan? Oğlum evde kaç kişiler kuzen?
Marked a location.
Aa! Çok kötü kaçırdık biliyor musun? Şurada da biri var.
Salak buraya da gelirse ölür.
Marked a location.
M G üç var Aykut.
M G üç. Sıkıntı. Şu evde lavuk var, çıkmıyor ya. Şu evde.
Marked a location.
Ha, öteki de burada.
Geliyorum, işaret koy.
Şuralara doğru bir gel. Aseleyicisi oldum lan. Yapayım mı şunu?
Awesome.
Yaptım vallahi.
Ne oluyor ki orada?
Mermi falan yiyoruz böyle, şakır şükür bir şeyler yapıyoruz ama. Mavi alan geliyor. Reis. Çabuk bitir şunu. Geldim geldim gel. Ha, alan çok uzakmış lan. Sürele sür. Allah'ım çok da adam var lan.
Yalnız aram var.
Deve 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 sür sür sür. Da durma durma durma. Yok deve. Sekti lan, sekti, içeri girdi. Aa. Her yer deve. Ay yok. Oğlum biri daha var solda. Sabah sabah yapma yapma. Ah ah ah. Ah, in aşağı bir yerde kal. Sen nereden vurdu seni? Oğlum arkadan mı vuruyor, önden mi vuruyor? Nereden? Bir yerden vuruyor. Kuzen seni çekti mi? Senin...
Yok, ben kaldıracağım kendimi.
Ha tamam.
Help!
Allah.
Tut baydı tekrar beni.
Adamı göremiyorum ki.
Buradan vuruyor.
Watch out!
Bana da sıkıyor ama.
Anne ne istiyorsun sen şimdi benden, söyle bakayım. Hı? Hiçbir şey istemiyorum kanka. Bu muydu?
Kimse duymuyor beni.
Aa, araba gitmedi lan. Tekerim patlattı. Bu ne oldu böyle ya? Babacım neler yaptık neler. Son üçe kaldık. Allah kabul etsin. Ne diyelim ya. Devam ki. Devams.
Yok yok.
Şadzi. Aa. Şak. Şok. Tıt tırı tıt.